Değerli Bilişim Profesyonelleri, değerli meslektaşlarım, şimdi yanımızda çok değerli bir meslektaşımız var. Mehmet Ali Bey var. Kendisiyle bir süredir e, sanal ortamda, sosyal medyada e, haberleşip takipleşiyorduk. Kendisini Timus İş Ortakları toplantısında bulduk ve ilk röportajımızı e, bayilerimiz arasından kendisiyle gerçekleştiriyoruz. Öncelikle röportaj teklifimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Hay hay, sağ olun. Timus bizi bir araya getirdi. Sizler de burada bizim e, ulusaldaki yansımamız oldunuz. Çok teşekkür ederiz. Zaten bir süredir takipleşiyoruz belirli ic- e, kanallarda, internet kanallarından. E, sizlerle de tanışmak yüz yüze keyif duydum açıkçası. E, tabii bilişim adına da bir şeyler e, burada not alacağız sizlerle birlikte şimdi.
Harika. Ee, bizler tabii sizi sosyal medyadan, internet ortamından tanıyoruz ama bizi izleyen meslektaşlarımız için de kendinizi tanıtırsanız, bir özgeçmişten bahsederseniz seviniriz.
Hay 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 hay. E, Mehmet Ali Demirci, G M Bilişim Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Firmamız Bodrum merkezli, Muğla merkezli. Bir bilişim danışmanlık şirketi. Şahsım yaklaşık iki bin bir yılından beri bilişim alanında önce İzmir olmak üzere sonra Bodrum, Muğla kendi memleketim olmak üzere e, özellikle bilişim danışmanlık, servis ve destek tarafında, call center tarafında, operasyon masası tarafında, helpdesk tarafında, e, Muğla, Bodrum merkezi olmak üzere tüm Türkiye'de e, farklı KOBİ'lere, farklı segmentteki, dikeydeki ve yataydaki endüstrilerdeki KOBİ'lere bilişim servisi sağlıyor. Uzak masaüstü teknolojileriyle. Şahsım da zaten yirmi yıldır teknik kökenli e, bir yönetici olarak fiilen de pratikte de işin içerisinde bulunmuş biri olarak e, son dönemlerde de biraz globale açılmaya çalışıyoruz. E, kendimize ilişkin böyle bir platform oluşturduk. E, bu platform üzerinden globaldeki bilişim firmalarıyla, bilişim personelleriyle, bilişim uzmanlarıyla, profesyonelleriyle KOBİ'leri buluşturacak bir marketplace, bir pazar yeri projesi tasarladık. E, bu manada da e, yerelden ulusala sonra da globale çıkmayı hedefleyen bir kurumuz. Şahsım da e, son dönemde ekonomi tarafına biraz eğilmeye başladı. E, aslında Harvard Business School'da e, küçük bir eğitim gördüm. Akabinde şimdi İngiltere'de Essex Üniversitesi'nde ekonomi yüksek lisansı yapıyorum. Aslında bilişim teknik kökenden gelip biraz daha bilişimin ekonomiye yansıması, katma değer yaratması ve bunların KOBİ'lerle buluşturulması unsurları üzerine çalışıyoruz.
Harika. Yani e, çok kıymetli işler yapıyoruz. Bunların ekonomiye katkısının bu şekilde hani daha e, yansıtılması, fayda, yani o farkındalığın ortaya çıkarılması önemli bir şey. Çünkü şu an günümüzde hani e, artık pandemiden sonra e, bilişimin olmadığı bir, bir dünyanın hani e,
Kesinlikle söz edilemez. Kesinlikle söz edilemez. Yani bizlerin, tabii ben Daha eski kökenli olduğum için genç arkadaşlardan doksan altı yılında ilk internette tanışan şanslı kesimden biriydim. O zamanlar biz web sitesi yapmayı konuşuyorduk. Ondan sonra sosyal medyayı konuşmaya başladık. Ondan sonra e, akabinde Web sıfır, Web bir ve Web iki kavramlarıyla Web üçü konuşmaya başlıyoruz şu anda. E, bilişim firmalarının da bu manada tokenizasyon gibi bir kavramımız var ortada, önümüzdeki on yılı değiştirecek. Bunun üzerinde durmasının e, özellikle e, uzmanlarımız e, nitelikli olmasına rağmen kendilerini çok e, bu alanda kanıtlayamıyorlar. Yani gösteremiyorlar diyeyim. Kanıtlıyorlar ancak gösteremiyorlar. E sizlerin vesilesiyle de özellikle son dönemde e, bu gösterimler, bu katma değerlerin gerçek anlamda halkla veya KOBİ'lerle veya şirketlerle buluşturulması çok önem kazandı. Yani size de bu konuda çok teşekkür ederim. E, Timus da bizi böyle bir ortamda özel bir etkinlikte, iş ortağı etkinliğinde, iki bin yirmi dört iş ortağı etkinliğinde Antalya'da buluşturdu. Türkiye'nin güzide e, turizm kentlerinden birinde. Tabii Bodrum'a da bekliyorum <laughs> bu arada. E, e, yani aslında Antalya bir dünya markası. Bodrum bir dünya markası. E, Türkiye'de zaten dünyanın merkezi diyebiliriz. E, bu manada bilişim personellerimiz, uzmanlarımız, arkadaşlarımız neden dünyaya açılamasınlar? Çünkü ihracatı konuşuyor durumdayız artık. E, bizim tarafımız tabii biraz hizmet ihracatı, servis ihracatı. Ama yazılımı var, donanımı var, üretimi var. Yani bu konuda artık bilişim dünyası çok dikeyde ve yatayda genişledi. E, alanımız çok geniş, yapacağımız çok iş var hepimizin. Sizlerin de çok var bu manada, duyurmak anlamında. Tekrardan teşekkür ediyorum. Çok keyif duydum yani işin doğrusu.
Evet, e, biz de hani sizi görünce çok mutlu olduk. Gerçekten çok e, güzel, pozitif e, e, açıklamalar, e, söylemlerde bulundunuz. E, bizim hizmet ihracatımız gerçekten şu son dönemde en çok konuşulan şeylerden biri. Biz de işte TÜYAFED olarak da ben aynı zamanda TÜYAFED e, Basın Medya Komite e, e, kurulundayım. E, elimizden geldiğince hizmet ihracatını da yapmak istiyoruz. Çünkü e, yani Türkiye'deki bilişimciler olarak diyorum. E, hizmeti ihraç ettiğiniz zaman arkasından yazılımı, donanımı ve diğer e, ürünleri de beraberinde götürebiliyorsunuz. Çünkü orada bir danışmanlık söz konusu. Siz de anladığım kadarıyla bu yönlü çalışmalar içindesiniz.
Evet, hizmet tarafındayız biz daha çok. Bilişim personelleriyle, uzmanlarıyla KOBİ'leri buluşturacak özellikle bir pazar yeri projesi üzerine çalışıyoruz. Bitmiş durumda. Şu anda public beta dediğimiz kamuya açılmış, yani KOBİ'lere açılmış durumda. Ama şunu ifade edeyim, özellikle bizim bilişim tarafındaki yetişmiş insan kaynaklarımızdan bahsediyorum. Yurt dışında bizim gördüğümüz veya benim şahsi olarak gördüğüm, bunun yanında aş- aşağı taraflar da var. Yani Dubai, Katar gibi ülkelere de gittim. Almanya, Estonya gibi ülkelerde de ziyaretlerim oldu. Şimdi bur- buradaki bilişimci arkadaşlar belirli bir konuda uzmanlaşmış. Şimdi bizdeki insan kaynağı o kadar enteresan ki Donanımı bilir arkadaşlarımız, yazılımı bilir. Yani e, işin pratiği gereği yapmak zorunda kalmıştır, öğrenmek zorunda kalmıştır. Dolayısıyla çok değerli bir insan kaynağımız var. E, zaten yaş ortalamamız Avrupa ve diğer ülkelere nazaran e, daha iyi bir konumda, genç bir konumda. E, ihracatı neden yapamayalım? Neden bunları konuşuyor olmayalım? Bunu bir tek ben konuşmayayım Mehmet Ali Demirci olarak, G M Bilişim A Ş olarak. Sizler de burada duyurun. E, biraz hani abi yani bir tabirle kafamız buna çalışsın. Yani ihracata çalışsın çünkü ülkeye ek kaynak oluşturmak zorundayız. E, e, tabii ki e, büyük üreticilerin, e, Timus yerli üreticimiz ama büyük üreticilerin, büyük markaların e, Türkiye iştahını kabartıyor. Ürün satılıyor. E, biz bunu tersine çevirebilecek güçteyiz. Bu böyle on günde, bir ayda, bir yılda olacak bir şey değil. E, merkez teşkilatlarımız, gerek Türkiye Bilişim Derneğimiz, Türkiye Bilişim Vakfımız, ilgili kurumlarımız, derneklerimiz, odalarımız, bununla ilgili ellerinden geldiğince çağ- çağrılarda bulunuyorlar, yardımcı olmaya çalışıyorlar ama bizim bilişim uzmanları olarak biraz daha kendimizi ön plana atmamız lazım. Çünkü biz işin altyapısını kuran, bilen, işleten, onaran, bozan ekipleriz. Dolayısıyla işin mekaniği bizde, işin çarkları bizde. Ön plana atmamız lazım biraz kendini. Biraz daha girişimcilik e, olarak ön, ön plana çıkmamız lazım.
E, kesinlikle hemfikiriz. E, gerçekten e, Türkiye'deki birçok S T K, bilişim S T K'sı, federasyonu, odası, özellikle Top Yazılım Meclisi evet. de e, bu konuda çok e, Ertan Başkanım, Ertan abim e, sağ olsun, ona da buradan selamlarımı iletiyorum. E, çok çabalıyor TÜYAFED, Mustafa Başkanımız, Mustafa Çalış Başkanımız, Rahmi Aktepe, Türkiye Bilişim evet, Derneği, evet. Her bir derneğimiz aslında e, fazlasıyla çabalıyor. Dediğinize kesinlikle katılıyorum. Bilişim profesyonelleri, bilişim işletmecileri e, işletmeyi kurarkenki gösterdikleri cesareti, atılımı sağlamalar lazım.
Atılımı. Atılımı sağlamaları lazım. Geride kalıyoruz. Çünkü ister istemez e, yani hayat e, telaşesi içine giriyoruz ve para kazanma telaşına giriyoruz. Ve ana odağımızdan e, o girişimcilik, o Türkiye'nin, Türk'ün girişimcilik ruhundan biraz biraz uzaklaşıyoruz. Bir de bir böyle bizim gruba ilişkin bir sistemde bulunacağım. Biz genelde İstanbul, Ankara, Antalya gibi merkezlere üzerinden yönetilen bir e, yapıyız. Bunu biraz daha Anadolu'ya yayabiliriz. Doğu tarafına yayabiliriz. Bizim batı tarafına tabii ki İzmir'imiz var. Buralara dağılabiliriz. Ben e, özellikle Anadolu'daki arkadaşlardan özellikle rica ediyorum. Biraz daha atılımcı, girişimci olmalılar. Kendilerini ön plana çıkarmalılar. Çünkü gerek merkezdeki, merkez illerimizdeki, gerek globaldeki arkadaşlardan bir adım geride değiller. Sadece girişimcilik ruhları biraz geride kalmış durumda. İnanın daha fazla şey biliyorlar. Daha fazla müşteri portföyüne, segmentine ulaşmış durumdalar dikeyde ve yatayda. Biraz daha girişimci olmalarını bekliyoruz özetle.
Evet, e, bizler de bu röportajlarla aslında tam da onu sağlamaya çalışıyoruz. E, söylemlerinizden, konuşmalarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Son olarak Timus'la da ilgili e, iş ortakları toplantısıyla da ilgili konuşalım. Sonra bir kapanış yapalım.
Ee, on yılı aşkındır Timus, daha öncesi firmalarımız Berknet ve Logo Siber Güvenlik zaten Türkiye'nin önde gelen e, yazılım üreticilerinden biri, hepimizin bildiği gibi. E, son dönemde de Timus markası, Timus markasıyla rebranding anlamında globale atılım yapmış durumda. E, arkadaşlarımızı dinledik içeride, yöneticilerimizi dinledik. Yani vizyonumuzun, ülke olarak vizyonumuzun ne kadar açık olduğunu net olarak gördük. Bunu saklamanın bir şeyi yok, bir durumu yok. E, e, yöneticilerimiz bu vizyona sahipse, iş ortaklarımız, buradaki yüzlerce iş ortağımız e, ve binlerce, on binlerce, belki yüz binlerce esnaftan başlayan profesyonel işletme olup KOBİ ve endüstriyel bilişim firması olan arkadaşlarımız bundan da faydalansın. İhracat kalemlerimiz çok geniş, e, yeteneklerimiz çok fazla. Dolayısıyla Timus'u da böyle bir sinerjiyi, böyle bir grubu bir araya getirdiği için e, çok teşekkür ediyorum firmamıza da. E, daha iyi işler başaracağına eminim globalde Timus firmamızın.
E, biz de e, bu yönlü e, bekleyiş içindeyiz. Timus'un gerçekten biraz önce açılış konuşmasını kurucu başkanımızın dinledim. E, çok gururlandım bir yerli firmanın e, bu şekilde e, ulusal, uluslararası faaliyette bulunmasından dolayı. Röportaja katılımınızdan dolayı tekrar teşekkür ederim Mehmet Ali Bey.
Hay hay, ben teşekkür ederim. Ee, daha önce ifade ettiğim gibi Bodrum'umuza da Muğla'mıza da sizleri e, bekliyoruz. Ağırlamak da isteriz e, belirli ortamlarımızda. İnşallah önümüzdeki dönem çok daha sık görüşme yapıp e, endüstriye, yani e, bizim sektörümüze ilişkin daha fazla katma değer yaratıcı içerik üretmeye biz de varız. Onu da ifade edeyim.
Çok sağ olun, çok e, sağ olun, her zaman desteklerinizi hissediyorsunuz. E, bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere, iyi seyirler.